Arkadaşlar, bugün Didim Akbük bölgesindeyiz. Limana 1 kilometre uzaklıkta, denize 1 kilometre uzaklıkta olan size bir villayı tanıtacağız. Villamız 19 tane villadan oluşan bir site ama evimiz müstakil. Şimdi hep birlikte evi gezmeye başlayalım. Girişimiz müstakil. Tabii bak biraz şu an bahçemiz yeşilliklerle dolmuş. Ama böyle kendisine ait bir bahçesi mevcut. Gayet güzel, istediğiniz şeyleri ekebilirsiniz. Burada yarı olimpik bir havuzumuz var. Aynı zamanda sosyal olarak kullanmak için bir çardağımız mevcut. Gördüğünüz üzere tamamen müstakil bir villa. Yazın keyifli zamanlar geçireceğimiz bir bahçemiz var. Burada yine arka balkonumuz mevcut. Şimdi hep beraber evimizi gezmeye başlayalım. Girişte bizi bir tuvalet ve lavabo karşılıyor. Devam ettiğimiz zaman evin en güzel taraflarından biri, Didim'de çok nadir gördüğümüz ayrı bir mutfağımız var. Mutfağımız ayrıca çok kullanımlı. Artı koruma için dışarıda panjurlarımız mevcut. Salonumuzda güzel bir salonumuz var. Kışın keyif yapabileceğiniz bir şöminemiz mevcut. Havuza bakan bir salon aynı zamanda. Salondan balkona çıkıyor. Balkonumuza salondan çıkılıyor. Şimdi hep birlikte üst katlarımızı gezelim. Burada yine bir banyomuz mevcut. Odalarımızdan birine yine balkona çıkılıyor. Şimdi diğer odamızı görelim. Bu katta 3 oda mevcut. Bir tanesi yine oldukça kullanışlı bir odamız. Diğer odamızda yine bir balkonumuz daha mevcut. Bu da giriş tarafına bakan balkonumuz.
Villamız 4+1, çamaşır alanı olarak burası belirlenmiş. Gayet kullanışlı bir alan. Onun dışında villamız 4+1, dördüncü odamız çatı katında. Aydınlatması da var. Burası da terasımızın en özel yerlerinden biri, dairemizin en özel yerlerinden biri. Kışın sıcakta çok keyifli zamanlar geçireceğiniz, aynı zamanda deniz manzaralı, yazın bütün camları açıp serin serin oturabileceğiniz bir mekan. Ayrıca terasımıza bir mutfak kurulmuş durumda. Bu mutfakta yazın sizi zemin kata inmekten kurtaracak, kolaylıklar sağlayacak. Gördüğünüz üzere deniz manzarası mevcut. Oldukça keyifli bir zaman geçirecek çok geniş bir terasımız var. Ben Adanova Gayrimenkul Danışmanı Berran Ceyhan. Diğer portföylerimizi görmeniz için sizi ofisimize bekliyoruz.